Merhabalar, herkese yeniden yeni bir video, yeni bir tarif ile merhaba diyorum. Kanalımdan, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar değerli izleyicilerim, değerli abonelerim. Baldan Nefis Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika, muhteşem bir su böreği tarifi hazırladım ve görmüş olduğunuz gibi bütün malzemelerimi de daha önceden hazırladım. Bu arada arkadaşlar 6 tane yumurta şu an ilave ettim. Yumurtalarım biraz ufak olduğu için daha sonra 2 tane daha yumurta ilave ettim. 5 su bardağı 200 milimlikte elenmiş un ilave ettim. Ve daha sonra 2 tatlı kaşığı tuz ilave ederek hamurumu yoğurmaya başladım. Hamurumuzu elimize geldiğince çok güzel yoğurmaya çalışalım ve mantı hamurundan biraz daha sert bir hamur elde edelim. Ben hamurumu yoğurduktan sonra bekletemedim. Çünkü misafirlerim vardı. Onlara hemen hazırlamak zorundaydım. Fakat sizler hamuru yoğurduktan sonra 1-2 saat bekletirseniz hamurunuz daha da özleşecek ve daha pürüzsüz ve de daha yumuşak bir hale gelecek. Sizler de kolaylıkla bezelerinizi, hamurunuzu açmış olacaksınız arkadaşlar. Ben dediğim gibi bezelerimi aldıktan sonra hemen açmaya başladım. Ve dediğim gibi hamurumu bekletmeden açtım. Ve yine de çok güzel bir hamurdu. Şahane, sakız gibi bir hamur oldu arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz yumurtalı hamur olduğu için biraz yapışkan bir hamurdur. Fakat yoğurdukça hamur elimizi bırakacak. Ve gerçekten arkadaşlar muhteşemdi dediğim gibi. Umarım sizler de tarifimi beğenir, sizler de uygularsınız.
Buraya kadar benimle birlikte videomu izleyen, tarifimi izleyen bütün arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Bakın arkadaşlar, hamurumu yoğurduktan sonra dediğim gibi çok güzel bir hamur oldu. Ve gelişigüzel kestim, bezelere ayırdım. Tam 8 tane beze yaptım. 4'ünü böreğimin altına kullandım. 4 bezemi de üzerine kullandım arkadaşlar. Arasına da hemen hemen bir 250-300 gram beyaz peynir ve lor ilave ettim arkadaşlar. Sizler de her ikisini kullanırsanız gerçekten böreğiniz daha da lezzetli olacak. Bu arada içerisine 150 gram tereyağı erittim ve onun içerisine yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ettim. Bakın arkadaşlar, ben bezelerimi bir miktar tezgahımın üzerinde merdaneyle açtıktan sonra daha da büyütmek için mutfak masamın üzerinde ve hamur açma aparatımın üzerinde açmaya çalıştım. Bu arada dediğim gibi hamurum çok güzeldi. Fakat oklavamın azizliğine uğradım. Arkadaşlar, oklava seçimi yaparken çok düzgün oklava seçin. Çünkü benim şu an açmış olduğum, kullandığım oklava tam orta kısmı biraz yüksekte kalıyordu. Bakın arkadaşlar. Fakat yine de çok güzel böreğim oldu. Masanın üstünde görmüş olduğunuz daha önceden açmış olduğum yufkalarımın üzerine bir saklama poşetini ortadan ikiye kestim ve üzerlerini kapattım. Daha sonra bir mutfak bezi ile de üzerini örttüm. Açmış olduğum yufkalar yumuşak kalsın diye öyle de önlemini aldım diğerlerini açana kadar. Bakın arkadaşlar, burada bir miktar açtıktan sonra şu an 3 tane bezemi üst üste aldım ve üçünü birlikte açmaya başladım.
Arkadaşlar böyle daha kolay açılıyor ve gerçekten daha da çabuk açılıyor. İsterseniz sizler de denersiniz. Evet arkadaşlar, kanalımı ilk bu video ile gören, kanalımla ilk bu video ile tanışan arkadaşlara sesleniyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, zil butonunu açarsanız, beğeni ve yorum yaparsanız arkadaşlar beni mutlu etmiş olursunuz. Ve ayrıca kendi sosyal medyalarınızda eşinize, dostunuza kanalımı paylaşırsanız gerçekten kanalıma destekte bulunmuş olacaksınız. Kanalım sizler sayesinde güzel bir yerlere gelecek. Buna eminim. Kalben çok inanıyorum ve gerçekten Allah hepinizden razı olsun. Evet arkadaşlar, bakın tezgahın üzerinde biraz açtıktan sonra şimdi masamın üzerine aldım. Ve daha sonra tek tek açmaya başlayacağım hamurlarımı, bezelerimi. Arkadaşlar bu arada biraz videolarıma ara verdim. Onun için hepinizden özür diliyorum. Biraz kayıplarımız oldu. Teyzemi kaybettim, vefat etti. Kaynımı kaybettim. Ve de hastalarımız vardı arkadaşlar. Kusura bakmayın. İnşallah bundan sonra yine sık sık video atmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bakın ilk açmış olduğum yufkayı biraz büyük açarak arkadaşlar haşlamadan, yani kaynatmadan tepsime serdim. Ben her iki çeşidini de yapıyorum. Arada bir ilk bezeyi, ilk açtığım yufkamı kaynatıyorum. Yani haşlayıp da seriyorum tepsime. Fakat bugün böyle yapmak istedim. Arada böyle de yapıyorum.
Her iki şekilde de gerçekten her iki çeşidi de muhteşem oluyor böreklerimin. Evet arkadaşlar, bakın 4-5 litre suyu güzel kaynattım ve içerisine 3 çay kaşığı arkadaşlar tuz ilave ettim ve daha sonra yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave ederek bakın görmüş olduğunuz gibi açmış olduğum yufkalarımı, su böreği yufkalarını burada haşlıyorum ve daha sonra suyun içerisine aldıktan sonra bir süzgeç yardımıyla soğuk suya, gerçekten çok soğuk, buz gibi suyun içerisine yufkamı, haşlamış olduğum yufkamı aldım. Gerçekten arkadaşlar burada tam rengi çıkmamış. Sapsarı muhteşem bir rengi vardı böreğimin. Harika. Çünkü ben böreklerimi bir de organik yumurtayla yaptım. Çok güzel oldu. Dediğim gibi ben böreğimde 8 yumurta kullandım. 6 tanesini ilk önce çırparak iyice çırptım. Öyle ilave ettim. Ve daha sonra <clears throat> dediğim gibi yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, unun markası kıvamı değiştirebilir. O yüzden hamurumuzu yoğurduğumuzda unumuzu temkinli ilave edelim. Ve bu arada arkadaşlar benim tariflerimi uygulayacağınız zaman videolarımı baştan sona kadar izler, tariflerimi öyle uygularsanız bütün detayları, bütün püf noktalarını kaçırmamış olacaksınız. Bakın arkadaşlar, açmış olduğum yufkalarımı böyle bekletmeden haşlıyorum ve tepsime bir güzel seriyorum. Ara katlarına da arkadaşlar 3 yemek kaşığı Arkadaşlar, o eritmiş olduğumuz 150 gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ karışımından 3 yemek kaşığı ilave edip bir fırça yardımıyla her tarafına gelecek şekilde yağımızı sürelim. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bir anda unuttum ve ben gerçekten iç malzemesini dizip üzerini kapattıktan sonra çekim yapmadığım aklıma geldi. Çünkü inanın mutfakta çok ses vardı ve çok kalabalıktık. O yüzden tekrar aklıma gelince üzerini biraz açıp öyle çektim. Peynir ve lorumu görmeniz için. Ve daha sonra o 4 bezeyi de açmış olduğum yufkaları hazırda bulundurdum. Böyle haşlayıp üzerine seriyorum. Dediğim gibi arasına 3 yemek kaşığı tereyağı ve sıvı yağ karışımından sürerek bütün malzemelerim muhteşem bir şekilde çok güzel denk geliyor. Arkadaşlar fazla yağ da ilave etmeyin. Kesinlikle sizlere verdiğim bütün ölçüyü kullanın. Kesinlikle azaltmayın, kesinlikle çoğaltmayın. Ve emin olun, bana güvenin. Gerçekten denediğiniz zaman da bana hak vereceksiniz. Çünkü börek muhteşem bir şekilde çok lezzetli oluyor. Yağ, iç malzemesi tam kıvamında. Bakın arkadaşlar, her bir arasına yağımı döktükten sonra kaşığımla fırça yardımı ile de her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. Şimdi de en alttaki ilk sermiş olduğum yufkayı üzerine getirerek tamamen arkadaşlar yapım işlemini bitirmiş oluyoruz böylece. Geride kalan yağı da üzerine iyice sürdükten sonra daha önceden ısıtmış olduğum arkadaşlar ben 170 derecede ısıtmış olduğum fırınımda pişirdim. Sizlerin de fırın ayarları değişebilir. Sizler de kendi fırın ayarınızı çok düşük ısıda olmayacak bir şekilde pişirmeye çalışın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, muhteşem, gerçekten harika bir börek oldu. Şahane. Yiyenlerin de hepsinin de tarifini istediği bir börek. Arkadaşlar bu ölçülerim hiçbir zaman beni şaşırtmadı, beni yanıltmadı ve aynı şekilde, aynı lezzetle hep böreklerim çok güzel oldu. Sizlerin de yapmanızı, sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Ve bu arada böreklerimi kesiyorum. Sizlere iç dokusunu da göstereyim. Ve daha sonra ben de sunum aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar. Yine güzel bir videomuzun, yine güzel bir tarifimizin sonuna geldik. Daha güzel tariflerde, daha güzel videolarda buluşmak, görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet kalın diyorum arkadaşlar. Şimdi böreğimizden bir dilim de çıkarıp sizlere iç dokusunu da göstereyim. Daha sonra arkadaşlar bir dahaki videoda, bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeyim.
Bakın arkadaşlar, üzeri de çok güzel pişti, altı da çok güzel pişti. Gerçekten muhteşemdi arkadaşlar. Ve dediğim gibi hiçbir zaman yanılmadım. Ben bu tarifi her zaman uyguladım. Uyguladığım zaman da hep böyle mutlu oldum. Gerçekten çok güzel böreğim oldu arkadaşlar. Bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet kalın.